Herkese merhabalar. Bayağı uzun bir zaman oldu. Video çekmiyorum. Bir sorun yok. Videolarıma devam edeceğim. Hani bir bıkkınlık yok. Sıkılmış falan değilim. Ama bu son zamanlarda önemli bir diş sürecine girdim. Diş tedavi sürecine girdim. Şöyle, şimdi gittim dişçiye başvurdum. Ya ben bu dişlerimden şikayetçiyim dedim. O dişçi de beni diş etleriyle ilgili bir bölüme yönlendirdi. Oradaki doktor işte röntgen çekti, röntgenime baktı. Bana bir tedavi süreci hazırladılar. Bu tedavi sürecini sürdürüyorum. Ya bu arada düşündüm, şimdi benim 27 tane vefalı takipçim var. Yani ne derler, bir laf var. Az veren candan, çok veren maldan diye bir laf var ya. Ben şimdi şöyle az takipçi candan, çok takipçi işte popülariteye gelir diyerek kendimi böyle bir teselli altına alayım önce. <laughs> Ondan sonra bu videoya devam edeyim. Şimdi dediğim gibi işte bu dişçi sürecinde çok fazla ara verdiğim için dedim ya bir gözükeyim takipçilerime. Ya beni merak etmişlerdir falan. Peki ne konuşayım şimdi? Bir yaz dönemindeyiz tabii. İşte benim normal sosyal adaletle ilgili fikirlerim, düşüncelerim aynen devam ediyor falan. Şeye baktığımız zaman işte yaz dönemindeyiz. Meclis kapalı falan. Herkes tatilde falan. Yani konuşacak böyle konular. Mesela şöyle bir konu vardı geçen gün. Lozan üzerine bir video çekmek istedim. Şimdi kimilerine göre mesela ülkede bu ülkenin vatandaşlarının bir kısmına göre Lozan bu ülkenin tapusu. Ben de onlardan biriyim. Onlara dahilim. Kimine göre Lozan bu ülkedeki farklılıkların, Türklerin dışındaki inanç ve kimliklerin şey yapıldığı, asimile edildiği bir sürecin imzalanmış olduğu bir anlaşma. Kimileri buna böyle bakıyor. Kimileri mesela siyasal İslamcı kesim Lozan'ı beğenmiyor. Lozan'la ilgili farklı düşüncelere sahip. Dolayısıyla ben bu Lozan'la ilgili bir şeyler söylemeyi yapacağım. Yani bunu yapacağım. Fakat şöyle, hani öyle bir detaya girmeden önce şöyle bir şey söyleyeyim.
Bu ülkenin sevgili halkımız, bu ülkenin vatandaşları, yani o sade vatandaşlar var ya, sade, hangi kesimden olursa olsun, AK Partili, CHP'li, MHP'li, HDP'li, işte Saadet Partili, laik, dindar, devrimci, yok şu, yok bu, ülkücü, bütün o sade vatandaşlar var ya, bu ülkenin sade vatandaşları. O benim güzel ülkemin o sade vatandaşları tam nasıl diyeyim, yıllar süren bir devlet politikasıyla bilgisiz bırakıldılar. Bilgisiz. Yani bu ülke halkını oluşturan insanların mesela diyelim ki bu devleti yöneten insanları seçerken bu devleti yönetecek insanları, o siyasi partileri, parti liderlerini, vekilleri sağlıklı bir şekilde değerlendirerek ya bu adamı ben seçmeliyim çünkü diye bir takım böyle temel kriterler oluşturamıyor bu ülkenin halkı. Bak neden oluşturamıyor? Çünkü yıllardır süren bir resmi ideoloji bombardımanı altında yaşıyor bu insanlar. Daha önceki resmi ideolojiyle bugünkü iktidarın 20 yıllık resmi ideolojisi bu insanları bilgisiz bırakmak, aydınlatmamak üzerine kurulu. Dolayısıyla bu ülkede insanlar, şimdi mesela o kelimeyi kullanmak istemiyorum. Bu ülkede insanlar bilgisiz bırakıldı. Bilgisiz bırakıldığı için özellikle, ama o bilgisiz bırakılma esnasında da onlara bir takım bilgiler verilmedi mi? Verildi ama o bilgiler yanlış bilgilerdi. Dolayısıyla bu ülkedeki insanların ezici bir çoğunluğu ben bilgiliyim diyor. Yani şu an mesela beni dinleyenler de şöyle diyordur, düşünüyordur, haklılar da yani. Ya Ercan ne diyorsun sen kardeşim? Yani nasıl bilgisiz işte? Bilgiliyiz. Bak ben liseyi okudum, ben üniversiteyi okudum, bak ben İmam Hatip'i okudum. Tamam ben okumadım ama ben de bir meslek sahibi oldum. İşte ben de şöyle oldum, ben de böyle oldum gibi. Şimdi insanlardan bir şey bana gelir, gelebilir. Fakat ben şunu kastediyorum. Bakın ben şunu kastediyorum.
Edindiğimiz bilgileri bu ülkenin bize verdiği, bize eğitimle, işte basın yoluyla, televizyonlar yoluyla verdiği o bilgileri biz hangi terazide tarttık? O bilgilerin doğru mu yanlış mı olduğunu, olur ya şimdi yerde bulsan sayacaksın derler mesela, parayı yerde bulsan sayacaksın. Bu bir şey bir değiştir yani, mantıklı bir değiştir bu. Şimdi biz öğrendiğimiz bilgileri öğrendik. Peki bu öğrendiğimiz bilgilerin doğru mu değil mi? Evrensel mesela tarihle ilgili öğrendiğimiz bir şeyi evrensel tarihin içerisindeki bir yere oturtabilecek bir ölçüye sahip miyiz? Mesela bize siyasetçiler propaganda yapıyorlar. Ben diyorlar dindarım yani. Ben işte dindar bir siyasetçiyim diyorlar. Biz o dindar siyasetçinin dindarlığını, derecesini, doğru olup olmadığını, yöntemlerinin, yaşam tarzının, bize söylediklerinin doğru olup olmadığını ölçebilecek bir temel İslami bilgiye sahip miyiz? Bu bilgiyi nereden edindik? Nasıl edindik? Bir. İki. Ben milliyetçiyim, ben ulusalcıyım, ben Türk milletinin işte geçmişi, geleceği, işte bunun temsilcisiyim diyen bir siyasi partiyi veya lideri veya vekilleri neye göre ölçüp biçebiliyoruz? Hangi bilgiye göre? Hangi bilgiye göre? Mesela 2500 yıllık Türk tarihi hakkında nerelerden bilgi edindik? Böyle bir ölçüye sahip miyiz? Yani bunlar mesela gelelim işte ben Kürtlerin hakkını temsil ediyorum, ben Kürtleri savunuyorum, ben bu ülkedeki Alevileri savunuyorum, ben bu ülkedeki işçileri, köylüleri, ezilenleri, dar gelirlileri savunuyorum diyen bir insanın, bir partinin şeyini yani bunun kalibresini ölçebilecek hangi felsefi derinliğe sahibiz? Değil mi? Bunları kastediyorum yani. Şimdi bir insanın normal yaşamı boyunca bu tür bir altyapıyı kurabileceği yaşlar 15-16'dan başlar, hadi bilemedin 25-30'a kadardır.
Bu dönemler içerisinde bu altyapıyı kurar insanlar. Ve bu insanlar bu altyapıyı, bu felsefi, tarihsel, kültürel, sosyolojik, bilimsel belli bir düzeydeki bir altyapıyı kurduğu zaman da kendini seçecek, kendini yönetecek olan insanları seçerken de bu bilinçle hareket eder. Bu şekilde hareket eder ve doğru insanı en yakın oranda seçer. Ama bizim ülkemizdeki insanlar özellikle, özellikle felsefeden uzak yetiştirildiler. Nesiller boyunca. Biz felsefeyi böyle sanki utanılacak bir şey gibi kurgulandı bu toplumda felsefe. Aslında felsefe bir terazidir, bir ölçüdür. Mesela bakın şimdi, mesela elinize bir karpuz aldınız. İki arkadaşsınız. Arkadaşın biri diyor ki bu karpuz diyor şöyle tartıyor 5 kilo gelir diyor. Öbürü alıyor eline bakıyor yok diyor ya bu 7 kilo 7,5 kilo diyor. Şimdi ikisinin hangisinin doğruya yakın olduğunu anlayabilmek için bize ne gerekiyor? Nasıl bir ölçü gerekiyor? Terazi gerekiyor değil mi? Terazi. O teraziye koyduğumuz zaman hangisinin daha yakın olduğunu net bir şekilde anlıyoruz ve hiç kimse de itiraz etmiyor. İşte bizi yönetecek siyasi partileri ve siyasetçileri en doğru şekilde tartabilmek, ölçebilmek ve en doğru kararı verebilmek için bizim elimizde bir ölçü olması lazım. Bu ölçü nedir biliyor musunuz? Felsefedir işte. Felsefedir, bunun yanında tarihtir, matematiktir, coğrafyadır. Yani yanında diğer bütün bilimsel, tabii hepimiz tarih profesörü, felsefe profesörü olmamıza gerek yok. Ama belli bir düzeyimiz olması gerekir bir vatandaş, cumhuriyet vatandaşı olarak. İşte bu ülkede insanlar bu sebeple bilgisiz bırakıldılar. Bilgisiz bırakılan insanların seçtiği hükümetlerin yönettiği bir ülkede yaşıyoruz. Al işte son örnek. Son örnek. Tam 21 yıldır bu ülkeyi yönetiyorlar. 21 yıldır. Ve bize en son şimdi Eylül ayında bir ekonomik program açıklayacaklar ve açıklayacakları ekonomik programda bize şunu diyecekler. 3 yıl daha dişinizi sıkın, sabredin, düze çıkacağız. Hadi ya. Allah Allah. Ya 21 yıl, 21 yıl.
Bu ülkeyi yönettiniz. Daha 11-12 yıl önce hedef 2023 diyordunuz. 2023'te dünyanın ilk 10 ekonomisine gireceğiz. Milli gelirimiz 25 bin dolar olacak. Gökyüzünde uçağımız uçuyor. Efendim <laughs> burada güleceğim yani böyle. Ya işte şimdi bu seçimde bir TOGG çıkarttınız. Elinize sağlık, iyi güzel tamam. Ya arkadaş şimdi bu insanlar ya bunlar bitti, iflas etti zaten. Tamam yani şimdi bunlar Eylül'de bir program daha açıklayacaklar ya, açıklasınlar yani. Bunlar bitti, iflas etti bunlar. Bunların da artık ya şimdi <laughs> önümüzdeki yerel seçimlerde bilmiyorum şimdi %52 oy aldılar bu seçimlerde. Bana göre %52 oy almadılar. %45 aldılar. Biz %55'iz. Onlar bir şey yaptılar. Tamam mı? Şimdi bu yerel seçimlerde çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. O %52 ne yapacak? Ne yapacak? Yani ya durum ortada. Durum ortada yani. Bundan bir yıl önce 7 lira olan herhangi bir şey bugün 35 liraya. Ya bir şey yani, bir şey. Yani şu bu falan değil. Yani herhangi bir şey bir yıl önce 10 liraysa şimdi 50 lira. Ve bu adamlar bize hala 3 yıl sabredin diyorlar. Ve bu adamları hala benim ülkemin bu sevgili vatandaşlarının bir kısmı öyle diyor ya, başka adam mı var diyor yani, ne yapacağız bunu, adam olsa başka adam seçeceğiz diyor. Başka adam yok diyor. Şimdi işte bir ülkenin halkının bilgisiz bırakılmasının iki tane sonucunu, şimdi ikinci finaline geliyoruz. Bak ilk sonucu böyle bir siyasi kadronun 21 yıl bu ülkeyi yönetmesidir. Daha önce bak, daha önce 80 yıl bu ülkeyi bilgisiz, bu ülke halkını bilgisiz bırakmanın bedeli böyle bir iktidarın 21 yıl bu ülkeyi yönetmesidir. Bedel bu. Bir halkı bilgisiz bırakırsan işte bunu görürsün. Şimdi bu 21 yılın da bir bedeli var. O bedelde şu. Demokratik devrim. Demokratik halk devrimi. Evet. Ya bunlar şimdi 9. ayda ekonomik program açıklayacaklar. İşte Mart ayında yerel seçim var falan. Ya bunların bu kışı çıkartabileceğine pek ihtimal vermiyorum. Ya bu halk bu işin üstesinden gelecek. Bak nasıl gelecek? Demokratik bir şekilde gelecek. Demokratik. Hiç öyle şeye gerek yok. Toz, duman bilmem ne gerek yok. Yani ben şimdi dişçiye gidiyorum ya. Mesela giderken böyle ay diyorum dişçiye gidiyorum şimdi ne olacak falan. Dişçi bana bir iğne yapıyor. İğneyi yaptıktan sonra benim diş etlerime operasyon yapıyor, dişimi çekiyor. Ben hiçbir şey anlamıyorum. İşte bu halk artık öyle bir noktaya geldi ki yani bu ülkenin halkı. Yani <laughs> geçenlerde o bir arkadaş var. Hükümete yakın bir video çeken bir arkadaş. Hani bir ara şey diyordu. Açın camları, kapıları, doğalgaz, artık doğalgaz sahibiyiz falan diyordu ya. Geçen gün diyor reis diyor yani bu böyle olmaz diyor yani. O bile. Tamam aynı videoda böyle yine bir piyaz miyaz yapıyor ama o bile ya diyor reis bu böyle gitmez bak daha 2 ay 3 ay sonra diyor hani gitmez diyor bu böyle olmaz diyor yani. Reis diyor çöz bu meseleyi. Reis artık bu meseleyi çözemez. İpin ucu kaçmış. Kaçmış. Yani şimdi bu ülkenin saygıdeğer %50 vatandaşı, sevgili kardeşlerim, arkadaşlarım, siz bir politikacıdan, bir siyasetçiden bir dünya lideri çıkartmak için elinizden geleni yaptınız. Elinizden ne geliyorsa, gücünüz neye yetiyorsa, sabrınız neye yetiyorsa, dayanma gücünüz neye yetiyorsa yaptınız. Yani ne bileyim çağdaş bir Kanuni Sultan Süleyman, çağdaş bir Fatih Sultan Mehmet çıkartmak için ne gerekiyorsa yaptınız. Ama olmaz, olmaz. Şey yok. Yani o şey yok yani. Böyle yanlış bir kelime kullanmamak için şöyle diyorum. Yani öyle bir altyapı yok, beceri yok, yetenek yok, kültür yok. Yok yani yok. Bu adamdan bir çağdaş Kanuni Sultan Süleyman çıkmaz. Artık siz de bunu ya görmediyseniz yerel seçimlerde de devam edeceğiniz ama hayat bunu size mutlaka hayat bunu sizin karşınıza koyacak. Yani biz ne dersek diyelim bizim dediklerimiz artık size hiçbir fayda etmiyor tamam da ama yarın öbür gün bugün o küçük çocuklar var ya büyüyecek o sizin evlatlarınız, sizin çocuklarınız ve size şöyle bir bakacaklar.
Ya diyecekler, siz bu adamdan bir dünya lideri mi çıkartmak için uğraştınız deyip size gülümseyerek bakacaklar. Bu da sizin nasıl diyeyim, o 20 yıllık fedakarlığınızın, o 20 yıllık yoktan var etme çabanızın bir bedeli olarak artık ömrünüzün kalan kısmında bu bedeli yaşayacaksınız. İşte bir muhabbet edelim dedik bu videoda. Muhabbetimizi yaptık. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu ülke o demokratik devrimi yapacak. Bu ülke düze çıkacak. Çıkacak. Kimse endişe etmesin. Bu ülke düze çıkacak arkadaş. Herkese iyi akşamlar diliyorum.